T Y T yetmişin çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen başlayalım. A B C, A A B, B A B üç basamaklı sayıları vardır. Buna göre A B C, A A B, B A B'nin toplamının sonucu kaç? Şimdi arkadaşlar yukarıda bilgiler vermiş. Belli ki bunu sağlayan bir tane değer var. Yani bu durumu sağlayan. Ben buradan değer vermeye başlayayım. Mesela diyeyim ki A ne olsun? A mesela sekiz olsun. A sekiz ise burası ne? on altı olur. Burası bir olur. Ama burası bir olursa C rakam olması. Yani rakam olması gerekiyor. C'nin yirmi bir olması gerekiyor. O zaman bu gitti. O zaman daha küçük vereceğim A'ya. A'ya altı vereyim arkadaşlar. A'ya altı verirsem burası ne oldu? on iki. B beş oldu. B beş olursa burası on olur. O zaman C'nin on iki olması gerekiyor. Bu da olmadı. Bu da olmadı. B'nin biraz daha büyük olması gerekiyor. Bu da olmadı. O zaman arkadaşlar A'ya beş verin. B yedi olsun. B'ye yedi verirsem burası on dört oldu. C de sekiz oldu. Oldu arkadaşlar. O zaman ben buradaki sayıları yazıyorum. Hatta şöyle yapayım. Burada C ne oldu? C sekiz oldu. B ne oldu? yedi oldu. Diğer B ne oldu? yedi oldu. O zaman sekiz, yedi, yediyi toplarsak sonu iki ile biten. Aynen. Sonu iki ile biten sayı olur. Cevabımız Ceyhan olur. Tek tek yazmama gerek kalmadı yani. Sonuna baktım. Olayı bitirdim. Tahtada verilen toplama işlemini yapmak isteyen öğrenci işlem defterini yazarken yanlışlıkla birinci sayıdaki A rakamı ile ikinci sayıdaki B rakamının yerine B rakamını da A rakamının yerine yazmıştır. Ve sonucu sekiz bin dört yüz yirmi bulmuştur. Buna göre A B sıralı ikisi hangisidir diyor. Şimdi önceki bunu bir toplayalım. Burası ne oldu? sıfır. Şöyle sıfır. Şurası ne oldu? bir. Burası ne oldu? Ee, e, burası ne oldu? Ha, on dört, on beş. Şurası ne oldu? Yani burası sekiz. Şimdi normalde sekiz bin beş yüz on çıkması gerekiyorken sekiz bin dört yüz yirmi çıkmış. Yani doksan azalmış sayı. Yani doksan azalmış. Hmm. Hangi ikili der? İşte beş ve yedinin yerini değiştirmek. Arkadaşlar beşin ve yerini yerini değiştirirsen bir kere burada ne olur? beş ve yedinin yerini değiştirirsen ne olur? Bir kere bu taraf yani artar. Yani o zaman sayı artar. Artar arkadaşlar. yedi, yedi binler basamağına gelince artar. Bu mantıksız. sekiz ve yedi. sekiz ve yedinin yerini değiştirirsek evet sayı azalır. Çünkü yüzler basamağı küçülüyor. yüz azalır. Bir de ha, diğer tarafta on artar. Evet. Gördüğünüz üzere doksan azalma oldu. Yani bakın sekiz ve yedinin yerini değiştirdiğim zaman yedi yerine sekiz gelirse on arttı. Ama sekiz yerine yedi gelirse yüz azaldı. Yani toplamda doksan azalmış oldu. O yüzden bence cevabımız Bursa oluyor buradaki soruda. Gelelim buraya. Yukarıda n tane dilim daireden oluşan bir yelpaze modeli verilmiştir. Bu yelpaze modelinin kapağındaki ardışık daire dilimleri üst üste gelerek ikinci şekili oluşturuyor. A, ikinci şekilde en alt ve en üstte gelen daire dilimlerinin sayılar toplanıyor ve toplam bin yüz on bulunuyor. Yani A B C ile C B A'yı toplamış. Yani bu durumda ne oluyor burası? yüz bir A artı yüz bir C artı yirmi B oluyor. Bunun sonucu bin yüz olmuş. Tamam. Ee, diyor ki bu toplamaya uygun şekilde yazılabilecek A B C üç basamaklı sayılar yelpazede kaç tane dilim olduğunu gösterir. He, o zaman kaç tane A B C sayısı yazabilir? Şimdi bir kere bir kere arkadaşlar şunu yüz bir parantezine alırsak burası ne oldu? A artı C oldu. Burası da yirmi B oldu gördüğünüz üzere. bin yüz on. Şurada A artı C yerine ne yazmam gerekiyor arkadaşlar bu durumda? A artı C yerine on yazmam gerekiyor ki bin, bin on olsun. bin ona yüz eklersem o zaman B beş. Şimdi B kesin beş zaten. Şimdi A artı C de on. Şimdi A artı C de on. A artı C yerine gelebilecek farklı farklı değerlerin hepsi olabilir. Yani dokuz birden nokta nokta bir dokuza kadar tüm ihtimaller gelebilir. Şöyle yapayım. sekiz iki. O zaman kaç farklı ihtimal gelebilir? dokuz farklı ihtimal gelebilir. O zaman dokuz tane de daire dilimi vardır burada diyebiliriz arkadaşlar. Bu setin çözümü de bu şekildeydi.